Merhaba arkadaşlar. Şu an Manyas'a bağlı bir köydeyiz. 1132 metrekarelik bir arazimizdeyiz. Arazimiz resmi yola cephe. Şu an gösterdiğim kısımlar sınırları. Dört tarafından da yolu var arazimizin. Ulaşımda hiçbir problemi yok. Yaz kış rahatlıkla gidebileceğimiz bir yol. Yan parsellerinde meyvecilik, sebzecilik yapılıyor. Çok verimli topraklar. Yine aynı şekilde yan parselleri de bakımsız yerler ama ona rağmen çok fazla meyve çıkmış. Bir de bakım yapılsa daha fazla meyve alınabilir. Kavun, karpuz, elma ağaçları var. Bal kabakları var. Gördüğünüz gibi kırmızı toprak. Zeytin ağaçları mevcut. Dediğim gibi yani hani bir de bakımlı olsa çok daha güzel verim alınır. Bu şekilde bal kabakları. Şu an arazimizin hemen bir yan parselindeyiz. Karpuz. Burayı göstermemdeki amaç da toprakların ne kadar verimli olduğunu görün diye. Şimdi birazdan kendi satılık parselimize de geçeceğiz.
Hemen o gösterdiğim kısım arazimiz. Gördüğünüz gibi burası da yol. Ama kadastro yolu az önceki gösterdiğim yol. 30 metre cephesi var yaklaşık. İstediğiniz araçla yaz kış ulaşım sağlayabilirsiniz. Onun dışında asla su problemi de yok. 100 metre yakınında dere var. Hemen karşısında mısır üretimi yapılıyor. Arazimizin bir kısmı bu şekilde üzüm bağı. Ama bakımsız olduğu için çok verimli üzümler ya da yapraklar değil. Ama zamanında yarısı üzümle ekilmiş, mahsul alınmış. Şu anki sahibi şehir dışında olduğu için kullanamıyor. Bir kısmı bu şekilde otlak olmuş. Ve sadece bakım gerektiriyor. Zemini dümdüz. Her projeye uygun. Köyle arasında bir 750 metre mesafe var. Manyas'la da arasında yaklaşık bir 7 kilometre mesafe var. Etrafında zeytin ağaçları da var ama yine zeytinler de çok verimli değil. Bakımsızlıktan. Kuşburnular çıkmış. Gösterdiğim kısım mısır tarlası ve bildiğiniz üzere mısır çok su isteyen bir bitki. O yüzden dediğim gibi hiçbir şekilde su problemi yok. Bu gösterdiğim parselde motorla dereden su çekmişler. Yine o motor da kullanılabilir. Orayı da göstereceğim şimdi size. Burası yan parselimiz. O ağaçtan sonrası sınır. Şimdi bu şekilde sulama sistemini göstermek istedim size. Borular çekilmiş, tüm mısırların arasına sulama sistemi koyulmuş, damlama sulama sistemi. Bu şekilde motor koymuşlar. Yani bu motordan yararlanılabilir. O komşuyla konuşulup buradan su çekilebilir, parası verilip. Yani adam sistemi kurmuş sonuçta. Zaten dereyle arasında çok bir mesafe yok. 150 metre mesafe var. Burası ana asfalta da çok yakın. Ana asfaltla arasında yine bir 100-150 metre mesafe var. Derede asfaltın karşı tarafında kalıyor yine. Drone görüntülerinden de göreceğimiz gibi.